Sürmanşet Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer Çetin. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Arkadaşlar son 2-3 haftadır aynı isimler üzerinde o gelişti, bu gelişti. İlerleme kaydettik. 2 gün oldu, 3 gün kaldı derken geçen yılın kopyasını aynen yaşıyoruz. Biliyorsunuz geçen yıl Muhammed Çam'da aylarca bekledik. Cihan Çanak'ta bekledik. Mendy'de bekledik. Koca bir transfer sezonunu Fransa'nın 2. ligden iki tane topçuyu alarak çuvalladık. Oysa ki direkt 11'de oynayabilecek bir 8 numara ve bir 11 numara 10 numara alınabilseydi geçen sene o acıları çekmeyecektik. Bu sene de aynı senaryo devam ediyor. Bazen başkan acımasızca eleştiriyorlar diye kızıyorum. İşte geldiğimiz noktaya baktığımızda da insanların haklı olduğunu söylüyorsun. 3.2 milyar bedelli sermaye artırımı yapıldı. 2.2 milyar vergi borcu ödendi. İstanbul takımlarının vergi borcunu ödediğini kim duydu? Bugüne kadar vergi borcu ödediler mi? Trabzonspor'a mı has vergi borcu ödemek? Tabii ki herkes ödesin. Transferde kullanmamız gereken para ne kadar? İşte kulübün paraya ihtiyacı var, borca paraya ihtiyacı var. Uğurcan'ı o yüzden satmamız lazım. Muhammed Çam'ı o yüzden satmamız lazım. Kiminle top oynayacağız? Bu takımda sol beki nerede? Arkadaşlar Mustafa alınsın diye geçen sene başında ilk yazan kişi benim. Mustafa sol bek değil. Geçen senenin rezil kadrosuna ara transferde hiç kimseyi alamadılar. Yani bir tane Mustafa'yı aldılar. Mustafa parladı. Ne zaman parladı? Mustafa topla ileri çıktığı zaman. Ama Mustafa'nın defansı çok kötü.
Derbi maçlarında yediğimiz bütün goller sol bek mevkisinden yendi. Yani bunu Fatih Tekke göremiyor mu? Sol açık alınsın, 10 numara alınsın, 8 numara alınsın. Ha, sol beki göreceksin. Sol beki göreceksin Fatih Tekke. Gidip de kaleye şut vuramayan Mendy'yi 10 numara oynatmayacaksın. Bakın ben biz izleyemedik ama Azerbaycan maçında Mendy'nin 10 numara oynatıldığını duydum. Ya Mendy kaleye şut vuramıyor. Şut şut. Biz geçen sene kahrettik yani. Hatta ben defalarca söyledim Mendy'yi orta sahadan ileriye kimse çıkartmasın diye. Dursun orada. Orta sahayı geçmesin diye. Muhammed Çam'ı gönderirsek onun yerine 10 numara da alamayacağımız korkusu başladı ben de demiştim. Ve hala o korku devam ediyor. Bence Muhammed Çam'ı göndermeyin. Kaldı ki bir 10 numara alınacaksa da Muhammed Çam'ı sağ açıkta yedekleyebiliyorsun. Muhammed Çam'ı 10 numara, 8 numaraya da kaydırabiliyorsun. O hani belki şu anda ilk 11 topçusu değil gibi görünüyor ama yani Muhammed Çam patlayıcı bir oyuncu. Bu sene iyi olmayacağını kimse söyleyemez. Ama ben Mendy için aynı şeyi söyleyemiyorum. Çünkü Mendy ağır tank gibi bir adam. Yani Lundstram'ın Mendy'den daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu konuda hiç değişmedim. Lundstram'ı göndermeye çalışıyoruz. Ama onları da aramayalım yani. Puertes'in transferiyle ilgili bir olumsuzluk yok. Evet, o öyle, hakikaten öyle gözüküyor. Ama Niguez için aynı şeyi kimse söyleyemez. Çünkü bonservisini eline aldığı an bir anda herkes onu transfer etmek isteyecek ve Trabzonspor onu alamayacak. Alternatifi var mı? Bir topçunun adı geçiyor ama onun da defansif yönünün iyi olmadı. Zaten fizik olarak çok da fizikli bir oyuncu değil. Bize Szymański tarzında bir 8 numara lazım. Szymański tarzında bir 8 numara lazım. 90 dakika koşan, mücadele eden, pres yapan bir oyuncu lazım. Bize bir Bakasetas lazım. 10 numara veya 8 numara. Bize bir Bakasetas lazım. Bu kadar. Bakasetas'ı gönderen adamlar, gönderen teknik direktör. Sizden bir halt olmaz. Sizden ne teknik direktör olur, ne bilmem ne olur. Hiçbir şey olmaz.
Tamam mı? Hiçbir şey olmaz. Trezeguet. Trezeguet demiş ki beni Arap takımına gönderin, göndermezseniz yatarım paramı alırım. Göndermeyin de yatsın parasını alsın. Zaten futbolcuların yarısı yatarak parasını alıyor. Bir Trezeguet'e mi kaldık? Abdullah Avcı. Şampiyon oldun, gerildin. Gerildin. Beni kimse silemez. Tarihten silemez. Trabzonspor'dan silemez. Niye gönderdin Trezeguet'i? Bakasetas'ı niye gönderdin? Niye gönderdin? Elinde bir sürü işe yaramayan topçu var. Adamı 8 numara oynattın. Çektin 8 numaraya. Adamın 10 numara özelliklerini bitirdin. Büyük teknik direktör. Transferler çok gecikiyor. Başkanın artık bir şeyler yapması lazım. Artık daha hızlı hareket etmesi lazım. Sağ bekte yedek yok. Mustafa'nın sağ beki yedeklemesi lazım. Sol beke bir tane transfer lazım. Bir tane transfer lazım sol beke. Bakın önümüzdeki sene karın ağrımız, baş ağrımız sol bek olacak. Ben bunu Mustafa'ya rağmen söylüyorum. Çünkü Mustafa sol bek değil. Mustafa sağ bek. Bilemedim. Mustafa'yı orta sahaya koy. Topla bu çocuk çok iyi. Ama defansı yok. Çünkü defans değil. Mustafa'yı orta sahaya koy. 8 numaraya koy. Oynar. Ama adam sol bek değil. Sol ayaklı değil. Soldan orta yapamaz. Topu alıp topla beraber çıkıyor. Topla beraber çıkıyor. Top tekniği iyi ama defansif yönü kötü. Stoperden önce sol bekin alınması lazım. Bakın gerekirse stoper almayın ama sol bek alın. Fenerbahçe'nin Kostic'ini bence alırsanız çok iyi iş yapmış olursunuz. Boga'yı bilemiyoruz. İyi tarafları da var. Top tekniğinin kötü olduğu söyleniyor ama Kostic'in inanılmaz ortaları var. Topu da ileriye çok iyi taşıyordu biliyorsunuz. Fenerbahçe'nin hücum varyasyonlarının en etkili oyuncusu bu Kostic'ti. Soldan nasıl ortalar yaptığını hepimiz gördük. Onu almaya çalışın. Boga'ya vereceğiniz paranın yarısını ona verin. Daha faydalı olur, meraklanmayın. Fatih Tekke konusunda şüphelerim geçen yıl çok vardı. Transfer sürecinde biraz övgüler yaptım ama oyun mantalitesinde hala çok büyük sorular var bende.
İnşallah ego tatmini yapmaz. İnşallah ego tatmini yapmaz. Futbolcuları yerli yerinde oynatır. Bakın Alanya maçında ve özellikle son hafta oyun kurgusunda, oyuncu tercihlerinde yani şaşkınlık içerisindeyiz. Göndermeye çalıştığı Savic'i 90 dakika 90'da oyuna sokması, gidecek olan Banza'yı oyuna sokması, oynatması. Yani puan kaybedersek, yenilirsek acaba taraftar bana ne yapar? Onun korkusu içerisindeydi anladığım kadarıyla. Hazırlık maçında da az kadroya yakın bir kadro tercih etmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi o. Ama öyle olmuyor o işler. Aslanlar gibi U19'dan gelen gençler var. Korkuyorum onlar da heba olacak. Çünkü Fatih Tekke de onları oynatamayacak korkuyla öyle sezinliyorum. Salih Malkoçoğlu'nun bir maç ya, bir maç, bir hazırlık maçında şu çocuğu bir 6 numarada oynat ya. Elindeki bakın, bakın, bakın. Elinde 4 tane 6 numara var. Ben Ozan'ın da 6 numara oynaması gerektiğini düşünenlerdenim. Elinde 4 tane 6 numara var ama hiçbiri Trabzonspor'un ilk 11'inde oynayabilecek topçu değil. Mendy, Okay, Lundstram, Ozan. 4 tane 6 numara, bakın 6-6. Bunlardan bir tanesi ilk 11'de oynar. Seç beğen al. Bir tanesi ilk 11'de oynar. İkinciyi oyuna koyduğun zaman takımın ahengi bozuluyor. Kaldı ki bunların üçünü dördünü de aynı anda oynatılan maçlar var. Maalesef Trabzonspor'un makus talihi bu. Talihi bu. Daha önce 4 tane 10 numarayı aynı anda oynatmıştı Abdullah Avcı. Geçen sene de 4 tane 6 numara 6 numaranın aynı anda oynatılması. Biri 10 numara, biri 8 numara, biri 6 numara, biri stoper. Yazıklar olsun ya. Sıradan bir Anadolu takımında bile böyle saçma sapan oyuncu tercihleri yok ya. Bu nedir? Bu hangi hallere düştük ya? Koca Trabzonspor'un oyuncu seçimleri, oyuncu transferlerine bakın. Sahaya sürülen oyunculara bakın. Başkan da çıkıp da demiyor ki ya arkadaş ya. Arkadaş, şu adamların şurada ne işi var ya? Şu adamlar şurada nasıl oynar ya? Hiç mi futboldan anlayan yönetimde kimse yok? Ali Kemal Denizci başkanın baş danışmanı. Ya Ali Kemal Denizci, ben çocuktum, ben bile seni hatırlamıyorum ya, 52 yaşındayım, ben bile seni hatırlamıyorum oynadığın zamanları. Senin gibi bir futbolcu baş danışmanlık yapacak ve futbolun hiçbir şeyine karışmayacak. Sen diyemiyor musun başkana? Ya başkanım böyle bir şey olmaz ya. Takımda 4 tane 6 numara var ya. Takımda sol bek yok. Yok arkadaş, takımda sol bek yok.
Elinde 6-7 tane stoper var. Stoper almaya çalışıyorsun. Elinde 8 numara yok. 10 numara yok. Bakın 10 numara Muhammed Çam. Oynar mı? Hala bilmiyorum. Çünkü mevkisini kaybeden topçudan bir halt olmaz. Mevkisini kaybeden bir topçudan bir halt olmaz. Orada bir oyun ezberi olması lazım ki 8 numara veya arka tarafın arkasındaki yandaki adamlar gözü kapalı sana top atması gerekiyor. Bir bakıyorlar sen yoksun. İşte Banza'nın olduğu gibi. Banza da geziyor. O yüzden Trabzonspor pivot santrafor arıyor işte. 8 numara Niguez'in alınamadığı zaman, transfer edilemediği zaman ne yapacağız? Ne yapacağız? Bugün 19 Temmuz. Hangi kadroyla lige başlayacağız? Geçen yıl ne hallere düştüğümüzü, küme düşme korkusu yaşadığımı ben ilk defa hatırlıyorum. Bakın. Bakın Şenol Güneş teknik direktör, ben hayatımda ilk defa Trabzonspor'un küme düşeceği korkusunu hissettim. İlk defa. Yalnız bunu TFF düşürecek, hakemler düşürecek değil. O kadar kötü bir kadromuz vardı ki mücadele etmeyen, pres yapmayan, oyun sezgisi olmayan, oyun kuramayan, yani takımı sahiplenmeyen o kadar oyuncu var ki takımda ve hepsi aynı takımda bekliyor. Hepsi oynuyor. Hepsi hala takımda. Fatih Tekke, Mendy'den 10 numara olmaz. Mustafa'dan da sol bek olmaz. Onuachu geçen sene sakatlıklar da yaşadı. Geçen sene takımında oynamadı. Onuachu'nun fizik olarak yeterli hale gelebilmesi için bir müddet daha zaman geçmesi gerekiyor. Şimdi ben bir önceki videoda dedim ki Onuachu'yu, pardon, bir paylaşım yaptım. Onuachu'yu çok erken oynattın. Oradan hemen birisi paylaşım yaptı. Onuachu tekme yediği için sakatlandı. İşte sağlam olsaydı tekmeden sakatlanmazdı. Maç eksiğinin ne demek olduğunu biliyorsunuz değil mi? Yani Onuachu erken oynatıldı. Ya Sikan oynat ya. İlk 11'de santrafor olarak Sikan oynat. Sikan oynat. Hazırlık maçlarında ne kaybedersin? Bu çocuk Shakhtar Donetsk'te santrafor oynuyorsa ve sen bunu göndermiyorsan bunu santrafor oynatacaksın.
Neyim varsa, ne kadar enerjim varsa her zaman bunu vermeye çalışan bir oyuncu. Belki de kulübün beni tercih etme sebeplerinden biri buraya yeni getiren özellikle olarak olarak sayabilirim.
Ben Visca'nın da gönderilmesini istiyorum tabii ki ama
İyi bir oyun mentalitesi olarak tarif edebilirim aslında.
Kocaelispor talip olmuş. 750 bin lirasını biz verelim demiş.
Ama sadece beklentim
Visca gitmek istememiş.
ve görev parçası bireysel olarak
Yalnız Zubkov'un da 90 dakika oyunu çıkartamadığını düşünüyoruz.
faydalı olmak belki ama en önemli olan şey
Onun da yedeklenmesi gerektiğini görüyoruz.
hocamın bir antrenör
Hani geniş bir kadro lazım. Visca da Nwakaeme gibi bir yarım saat 40 dakika oynayabilir sağ açıkta yani. Hani Zubkov çıktığı zaman yerine Visca'yı koyabiliyorsun.
bunu açıklayan beraber bir sezon geçirmek istiyorum.
Bir sol açık alırsan Nwakaeme'yi yedekleyebilirsin. Tamam, iyi kanatlar güzel. Santrafor'u da hallettik. 8 numaraya 8 ve 10 numaraya birer tane topçu alırsın.
Bir şehir farkındayım.
Elindeki 3-4 tane topçudan çıkman lazım.
Dolayısıyla ben de elimden gelen en iyisini verebilmeye ve uzun yıllar bu formaya hizmet edebilmeye güveniyorum.
Bekliyoruz.
Sizin de aslında Cagney benim adıma önemli temas noktalarından bir tanesi.
Başkanım bekliyoruz. Bekliyoruz.
Milli takımdan tanıdığım
Yani şeyin altında kalma.
sürekli konuşulan
Bu sene son şansın.
hem milli takım hakkında hem burası hakkında benim adıma dolayısıyla
Artık ben de dahil taraftar sana artık daha fazla tahammül edemeyeceğiz. Kusura bakma.
daha öncelikli olarak Trabzonspor'da başarılı olup oradan milli takımda devam edebilmek.
Bu sene son senen. Fatih Tekke
İyi bir sezon başlangıcıyla da bu başlangıcı yapmak istiyorum.
iyi olmanı istiyoruz.
Farklı olacak aslında.
Ama bu taraftar Şenol Güneş'in onda birini sana tahammül etmez.
Benim pozisyonum oyuncusu değil.
Onu biliyorsun.
Oyuncu mesleği.
Onda birini bakın Şenol Güneş, ben hiçbir zaman gelmesini de istemiyordum. Abi geçen sene o kadar kötüydük ki o kadroyu belki hani transfer yapmasını beceremiyor Şenol Güneş ama elindeki o iyi kadroyu belki bir oyun çıkartabilir, bir şablon çıkartabilir diye düşündük ama maalesef Mendy'yi tuttu aldı, stoper yaptı yani. Ali Şahin'i durdun, durdun, durdun Fatih Tekke durdun, durdun. Ligin son haftasında kadroya koydun. Ya yapma, gözünü sevdiğimin adamı, yapma. Yapma. Mendy, Lustra, Mustafa oynatacağına Ali Şahin'i oraya koymuş olsaydın ya şimdiye kadar. Tuttun son hafta Ali Şahin oynatıyorsun. Veya son iki hafta. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Kombine almaya davet ediyorum bütün taraftarları. Artık videomuzu biraz daha fazla insanların izlesin diye abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. Çok da sevmediğim cümleler bunlar. Ama yapacak bir şey yok. Biz bu takımın neferiyiz taraftar olarak. İyiysek seviniyoruz. Kötüysek herkes gibi biz de üzülüyoruz. İyi günler.